Hepinize merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şu an neredeyiz? Çok güzel bir yere geldik. Meryem ablaya davetliyiz. Meryem ablanın evine geldik.
Çengelköy'ündeyiz.
Çengelköy'ünde Meryem ablanın lüks. Nere diyeyim burasına?
Çengelköy'ünde tepelerdeydi.
Köşküne mi diyeyim, villasına mı diyeyim artık?
Meryem'in köşküne geldik.
<laughs> Meryem ablanın köşküne geldik. Size etrafı da çekmek istiyorum birazcık. Bayıldım. Çok güzel güzel günlerde otursun inşallah.
Hakime burayı yeni aldılar ama.
Hem ev turu gibi bir şey olsun. Yapacağız bir şeyler bakalım. Burayı da yeni almışlar bu arada.
Herkese merhaba.
Aşağıdaki evleri farklı. Orada oturuyorlar. Buralara da geliyorlar işte böyle.
Alanya yolu üzerinde dubleks evleri var. Orada 2-3 tane var. Burayı yeni aldılar. İçi eşyalı şekilde.
Evet. Bu arada canlarım biz <laughs> Bu arada canlarım işten çıktık.
700 bine fiyatını da diyebilirim. 700 bin aldılar büyük ihtimalle. Evet.
Normalde evimize gidecektik ama Meryem abla davet etti. Ondan dolayı buraya geldik. Şimdi size de birazcık etrafı göstereyim.
Bir de kat arkadaşımız da var.
Evet, diğer arkadaşımız da var.
O da görünmek istemiyor.
Hep beraber geldik.
Dilek bir sesin merhaba de bakın siz.
Merhaba.
Ha.
Evet, hep birlikte kız kıza bir gün geçirelim istedik.
Ha sen çekmedik ama. Çekilmek istiyorsan çeker de.
Geldik.
İstemiyorsan.
Hadi bakalım etrafı gezelim. Öncelikle bahçesini göstermek istiyorum canlarım. Bahçesi buradan. Şimdi sonuna kadar göstereceğim yer hep Meryem ablagilin bahçeleri. Her şeyleri ekmiş vallahi, görüyorsunuz zaten. Bir de şu ağacın güzelliğine bakın. Ne kadar güzel görünüyor. Fasulyeleri falan var.
Salonunu da gördü.
Böyle ağaçları var. Ve kocaman bir balkonu var.
İçi eşyalı şekilde aldılar Hakime burayı.
Şöyle devam ediyoruz. Balkon bitmiyor. Bakın yürüyorsunuz, yürüyorsunuz, balkon bitmiyor.
Erik güzelmiş kız. Erik güzelmiş ya.
Yürüyorsunuz, yürüyorsunuz, hala balkon bitmiyor.
Her zeytin yapıyor.
Balkon ta burada bitiyor canlarım. Aynı şekilde bahçesi de burada bitiyor.
Vallahi devlik ay ne güzel hava buz gibi.
Balkonu da burada bitiyor. Böyle. Kadekciğim.
Vallahi hemen ben de işte bir şalvar taktım üstüme, eve vardıydım ben. Sonra hemen Mehmet'ten izin aldım. Hakimi arayınca bu şekilde hemen çıktım. Haydi yallah. Geldiler beni evin önünden aldılar. İndik geldik.
Evet.
İş çıkışı.
Balkon çok çok geniş bu arada canlarım.
Çok. Şöyle bahçeye inip de geriden göstersen evi bir.
Çok da güzel. Yok yok.
Çok güzel.
Giderken gösteririm dışarıdan.
Ha evet öyle yapalım.
Geniş büyük bir bahçesi ve balkonu var. Harika bir şekilde. Çok beğendim.
Bak.
Böyle balkondan girdiğinizde de şöyle dışarıdan bu kapıdan giriyorsunuz.
Direkt salonun karşına değil mi?
Burada direkt hemen salon geliyor karşımıza. O da bu şekilde.
Bak.
Koltukları falan var.
Evvel böyle gümüşlükler vardı ya.
Halıları.
Değil mi?
Hı hı.
Evvel böyle gümüşlükler olurdu. Gümüşlük yerlerdi bunlar. Çok güzel. Aynı böyle içi eşyalı şekilde aldım.
Hmm.
Şu tarafta herhalde banyo, tuvalet, mutfak o şekilde.
Evet. Şöyle. Burada da ben. <laughs> Şurada banyosu var. Daha tam burası bağ evi gibi düşünün.
Buradan ikinci kata çıkıyorsun. Gelin mi yanına Meryem abla? Biz ve takipçilerim.
Gel gel.
<laughs> Ve Meryem ablanın mutfağındayız. Vallahi bayıldım ben eve. Çok güzel gerçekten. Allah'ım güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah.
Darısı senin başına.
Amin hepimizin. Bütün evi olmayanların, herkesin.
İnşallah. Ev olmayanlara hepsine nasip etsin.
Amin. Dolapları da bayağı güzel. Ama ev çok büyük. Mutfak da büyük. Bütün odalar büyük ya. Balkon bayağı. İkinci katı da var mı bunun?
Var.
Kaç katlı burası?
İki kat. Aynı odalar yukarıda da var. Yukarıda üç yatak odası var.
Vay be. Evet, dolaplarımız.
Var da benim ters geldi yok. <laughs>
<laughs> Meryem abla bu evi çok seviyor. Burada olmayı seviyor. Ama eşi de aşağıdaki evde olmayı seviyor. Bir şekilde bir buraya bir oraya gidip geliyorlar işte devamlı.
İki arada bir derede.
Ama burada sevilmez mi canım?
<laughs>
Hiç yoktansa yani sakin, sessiz bir yer. Huzur var yani burada. Gerçekten. Evet, hadi bakalım dışarı doğru çıkalım canlarım. Şu dışarıdan göstereyim size canlarım ya. Durun durun. Anamın terlikleri giyeyim. İşte biz de arabayla geldik. Getirdiler Meryem ablagil. Bakın zeytin ağaçları falan da var. Şöyle dışarıdan göstereyim dedim.
Benim yeni yatak odasını çektim mi?
Ay yeni yatak odası takımı mı?
Evet.
Abo.
Ama daha yatağımı matanı seremedim de öyle kaldı.
Ama bir şey söyleyeyim mi Meryem abla? Bu yatak çok kaliteli. Yani internetten araştırdım, böyle delikli delikli olanlar çok kaliteli oluyor.
Evet. Şunun şu kulpları eksik ya şunu. Böyle getirecekler de şamaradılar. Şöyle iki kulpu yok. Bir de dört ayakları yok.
Çok güzel. Bayıldım valla. Evet, kaç paraya aldın bu takımı Meryem abla?
36,5.
36,5 milyar.
Evet.
Abo, yeni evlenenlerin işi çok zor vallahi.
Vallahi zor. Allah yardımcılar olsun.
Ama çok şık.
Beğendin mi abi?
Vallahi beğendim. Çok güzel. Şu aynalar da değişik.
He. Silmedim bile kız daha aynası.
<laughs> Silersin ya. Şöyle komodinleri. Bu arada yatağın markası Moda Met'miş. Kalite kontrol diyor. 150'ye 200. Moda Met. Aa, böyle çiftli gibi canlarım. Ay çok güzel.
Video hep çok güzelle geçecek. Bu arada işte dediğimiz gibi bu yatak odası takımını Meryem abla daha yeni aldı canlarım. Yeni yatak odası takımı bu. Şöyle bakın dolabına. Görüyorsunuz. Pufu da var burada. Çok şık ama değil mi? Hem sade hem de çok şık. Benim çok hoşuma gitti. Şuraya bakalım. Kadife mi? Ne derler? Öyle bir şey. Harika ama şu yatağa bayıldım ha. Şöyle bir oturacağım. Sert biliyor musunuz? Çok sert. Ama ben internetten dediğim gibi araştırdım. Böyle yuvarlak yuvarlak içi boşluklu gibi olan yataklar gerçekten pahalı fiyat açısından ve daha kaliteli. Yorumları falan da çok güzel oluyor bunların. Gayet güzel canlarım. Güle güle <laughs> yatsınlar, ne diyeyim. Dolaplar da aynı şekilde. İçleri de bayağı geniş. 1, 2, 3, 4, 5 bölmeli burası. Şunlar nasıl açılıyor? Heh. Burası da aynı şekilde. Cam ve ayna yüzey temizlikleri nemli bez ile yapınız diyor. Burada mı bölmeli acaba? Aynen öyle. Burası da bölmeli. Güzel. Şık. Güle güle otursunlar be. Vallahi. <laughs> Devam edelim. Burası tuvalet, banyo. Burası da öyle.
Bilmem.
Gel içeri gel.
Şeyi gördünüz yatak odası takımını.
Görmedim.
Yatağı bir gör.
He kız bu yeni takım aldı, dur hele.
Evet.
Yatmadım ki daha üstünde.
Daha yapmadım.
Ama gel Dilek ablam.
Nerede kız yatak odası nerede?
Gel burada. Çek dedi bana da.
Ay Meryem dur hele göreyim bir. Beğenmediydim ben.
Hayır, çok güzel.
Resimde gördüm de. Yok be, güzel değil bu kadar.
Çok ne? Güzel, kıskanma ney. <laughs> Hayır, en başta yatak şey. Çok kaliteli bir yatak. Baksana şuna.
Yatak güzel, yatak çok güzel.
Neyi beğenmedin Kadir?
Abo. Başlığı çikin.
O vişne çürüğü ne kadar güzel biliyor musun?
Ay, elbiseler falan koydun mu içine?
Hayır, boş.
Kız bir şey yok, boş, boş.
Daha koymadın mı? Vay.
Alırsın bir elbise.
Ay, elbisesi yok yazık.
Hiç elbise yok.
Hiç yok kız. Vay.
Ama bura bir şey taşımadım daha. Şimdi kız gelin.
Ama çok güzel.
Ben açık ve net beğendim vallahi.
Dolap da güzel.
Hele hele yatağı harika, çok kaliteli ha.
Yatak kaliteli olsun biz zaten belinden rahatsız ya.
Kadir kaldır hele bazalarını şunun ikisini bir kaldır.
Belinden rahatsız. Bak hele bir de böyle tutacağız mı?
Ha, bak tut.
Oo.
Bak içini gördün mü?
Oo.
Bak değişik. Ay.
Şurada küçük mesela şeylerini koyabilirsin şuraya.
Evet kız.
Şuraya mesela yorganlarını şeyde.
Çok güzel.
Beğendin mi şimdi?
Beğendim. Bunu beğendim. Ben sadece şurayı beğenmedim.
Senin internete getirdiğin böyle mi? Haşatı çıktı dediğin.
<laughs> Ay komodin de var.
Yavaş.
Komodinler de güzel.
Komodinin şunun şey.
Ama süslenme aynen şu mu?
Aha.
İşte.
İşte bir makyaj yap başına otuda ya.
Kız.
<laughs> Şuraya koy bir makyaj yap.
Pufu da var anne, pufu.
Ben bakayım yani. Pufu da var.
Pufu da var.
Buraya oturacak.
Kızım yapacak ona kızım.
Bak bak bak.
İkimiz yatacağız geldiğinde.
Güle güle kullan, güle güle yat Meryem. Çok güzel.
Buna mı demleyelim çayı, ketile mi demleyelim?
Çaydan mı? He? Bu iyi. Kocamanca işte.
Yeter mi?
Tabii yeter yeter. Büyük kız bu.
Kettle da güzelmiş.
Yeter yeter.
Rengi çok güzel.
Kendi atmaz mı o? Sen her kırmızı
Yo atıyor da hani birden orada ısıtıyor ya, ben iyice kaynasın diye şey yaptım.
He. Hmm. Hah. Birer çay gider.
Dedim herkes balkona çıka duruyor. Dedim Meryem ablaya yardım edek.
He, balkonda oturman kızlar dedi bize. Hakime yardım edin dedi.
<laughs> Ben de bakın yardım ediyorum kamerayla.
Ya çayımızı
<laughs>
Ama ne yorulduk Meryem bugün bu.
demleyelim de. Benim ayaklarım titriyor vallahi.
Gerçekten ne yorulduk, ne yorulduk ya. Kız başımız böyle dönüyor ya artık böyle yıkılacağız. Asansör bekliyoruz.
Şey mi?
Meryem dedi vallahi bir hal oluyor benim kafama dedi.
Vallahi o zaman bana bir şey oldu
Evet.
Bak işte
ya.
Yok yok, bu sezon gerçekten stresli ve çok yoğun, zor geçiyor
mahvoluyor.
Ama o işte nereden kaynaklanıyor biliyor musun?
gerçekten.
O.
Evet. Bak şu bardaklara da bayıldım. Vallahi.
Ha, nasıl şey Nescafe fincanı mı?
Filcanlara.
Evet. Çok güzel. Meryem abla da zevkliymiş ha.
Şöyle mutfak
Kız ben
Kız almıştır.
dolaplarının rengi de güzel Hakime versene bir.
önceden vardı bunlar, vardı.
Mutfak dolaplarının rengi de güzeldi.
Eşyalar vardı.
He.
Ben
Meryem bir şey yaptırmadın buraya daha değil mi? Kendi evin kendininmiş bunlar değil mi?
yaptırmadım. Tek yatak odasını aldım. Yatak odayı kendim.
He. He, bir yatak odasını aldın doğru. İyi iyi. İkinde zan okunuyor.
Kadir işte buzdolabı da bu bozuyor içindekileri.
He.
Alalım deyip duru da ben de
Ama buzdolabı da bu evin içindeydi değil mi?
buzdolabı burada.
Öyle iç eşyalı.
Ya burada da bunlar hani bir haftalık geldiği için malzemeler bize göre değil.
Böyle iç eşyalı aldılar her şeyini. Meryem şimdi öbür evin işini görüyorsun. Öbür evin işini görüyorsun. Geliyorsun buranın bahçenin işini görüyorsun.
Ben bahçeyi bile Meryem ablamın yaptı diye şey yaptım yani.
Vallahi kaç tane evin işini yapıyor bu. Maşallah maşallah. Nazar değecek sana.
Nazar değdireceğim şimdi.
Maşallah de kız.
Kaç tane evin işi? <laughs> Zaten düşmüş yazık dün.
Zaten düşüverdim evin önüne.
Düşmüş. Öbür evde mi düştün?
Burada düştüm şu.
Burada mı? Ha. Hı hı. Ay. Burası ön taraf galiba. Evin ön tarafı burası. Bu da arabaları. Kadir ne yapıyorsun? Sen de burada mı oturuyorsun ne? Çekmiyorum seni, çekmiyorum. Seni çekmiyorsun. Annenin bahçesini çekiyorsun. Hmm.
Karpuzlar da oluyor, kavunlar oluyor. Kavun yapmış, çiçek kavunlar. Ev çok güzel, iki katlı. Evleri güzel, güle güle otursunlar. Amanın bir de yılan oğlu mu Kadir buralarda? Yılan var mı gördün mü hiç Kadir? Yok değil mi? Bir oğlu bir kızı var. Ay maşallah maşallah, fasulyelerine bak. Şurada çiçek de güzel. Bahçesi de çok büyük. İyi denk getirmişler bu fiyata. Kışın aldılar galiba ya. Bir sene olan der işte. Kışın aldılar biliyorum. Direkt ne yaptın? <laughs>
Ayakkabılar.
Meryem, Gamze nerede kalıyordu be? Antalya'daydı değil mi o?
Antalya'da
Antalya'da kalıyor. O da gelecek diyordun da.
Gelecek gelecek.
Kızı. Diş doktoru oldu herhalde büyük ihtimal kızı da. Ofis açacak diyordu. Tokat'ta okudu. Bir yerlerde okudu ya uzmanla. Söylerdi Meryem Hanım. Bak oradan sizlere gösterdim ya canlar. Şuradan şöyle daha nereye varıyor? Bahçesi. Evin bahçesi bu eve ait. Şu karşıdaki yere kadar.
Evet canlarım, sizlere kapanış yapmayı unutmuşum. En son Meryem ablanın evini gezdirdim sizlere. Daha sonra da işte oturduk, kektir, börektir onları falan yedik. Ama ev turu gibi olduğundan dolayı onları çekemedim sizlere. Hem de hepimiz aç oluyoruz biliyor musunuz? İşten çıktıktan sonra direkt saldırıyoruz, sonra unutuyoruz. Çok güzel bir ev var değil mi? Ben çok beğendim bu arada. İşte fiyatını da söyleyeyim size. 2 sene önce galiba. 2 sene önce 700 milyara almışlar orayı. Bahçesi içinde mi onu bilmiyorum. Merak ederseniz onu da sorarız bir sonraki videoda. İşte iki katlı dubleks mi diyorlar, tripleks mi diyorlar, villa mı diyorlar, artık ne diyorlar bilmiyorum.
Çok güzel, ben çok beğendim. Balkonu el ele o kadar geniş ki havadar bir yer zaten. Yani tam kafa dinlemelik, huzur bulmalık bir yer. Meryem abla da orayı çok seviyor. Her işten çıktıktan sonra oraya gitmek istiyor. Ama aşağıda da evleri var onların, yol kenarına yakın. 3 katlı. Eşi de orada kalmak istiyor. O orada kalmak istiyor, o orada kalmak istiyor. Anlaşmazlıklar oluyormuş ama ya genelde de Meryem ablanın dediği oluyor ama. Yani çok güzel. Allah'ım güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah. Allah'ım herkese nasip etsin. Evi olmayana ev, arabası olmayana araba. Ne bileyim, Allah'ım herkesin kalbinden, gönlünden ne geçiyorsa onu nasip etsin inşallah en kısa zamanda. En önemlisi tabii ki de sağlık, huzur, mutluluk. Para da tabii ki önemli. Allah'ım her şeyi, zaten rızkımızı bir şekil Allah'ım hepsine kefil. Canlarım, inşallah hep mutlu olursunuz, mutlu oluruz. Her şey gönlümüzce olsun dediğim gibi. Sizleri çok seviyorum. Kapanış yapmayı unutmuşum. O yüzden iş yerinden kapanış yapıyorum. Şimdi işe başlayacağım. Daha sonra fırsat bulabilirsem videoyu editleyip sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi inşallah beğenmişsinizdir. Bol bol yorumlarınızı, beğeninizi ve abone olmanızı rica ediyorum sizden. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın canlarım. Görüşürüz.